Oo, sonra neler oldu neler. Türkan'la babam kod adı Nimet'e. <laughs> Nimet kod adı dedim ya. <laughs> Hay Allah, siz kod, kod, kod adı deyip duruyorsunuz ya. Oh be, rahatladım, dayak mayak yok ya. Babamla Türkan tabii çok kavga yaptılar, çok kızdılar yani. Ee, ben Meleği gördüm diye. Meleği Nimet'e de kızdılar. Zaten ben ne zaman ya, m de m m m bile desem, kuzu taklidi yapsam m diye o zaman bile kızıyorlar. Vallahi memur bey. Kardeşim beyefendi yani. Ee, ya dertleşmek ne güzelmiş var ya, ben çoktandır böyle dertleşmemiştim kimseyle.
Arkadaşım, biz seni buraya dertleşmeye almadık ama.
Buyur arkadaşım. Niye aldınız abi?
Sadede gel artık.
Saadet. Saadet neresi oluyor? Ben Saadet'i bilmiyorum ama ben bizim evin adresini vallahi verdim sizin diğer memur bey kardeşlere, arkadaşlara yani.
Devam et arkadaşım, devam et.
Ha, uhu, bir kızdılar, bir kızdılar, sonra bana bir kızdılar. Çok fazla kızıyorlar, üzüyorlar beni ama küstük. Ama ben küsmeyi de sevmiyorum. Olmuyor yani. Ben affediyorum hemen ben.
Bak arkadaşım,
Buyur kardeşim.
biz Mesut'u soruyorduk sana.
Evet.
Kurye işine girmişsin. Bir daha hiç gözükmemişsin, ara vermişsin.
Kurye, ha kurye. Kurye, biz kuryelerle şey yapamıyoruz, olmuyor biz. Ben kurye tanımıyorum, niye biliyor musun? Çünkü pizza getiriyorlar ya, o kurye denir diyorsun değil mi? Orta boy böyle karışık falan, yanında meşrubat falan ama Fevzi kızıyor, çok pahalı diyor. Buraya söyleyebilir miyiz? Olabilir mi öyle bir şansımız var mı? Devlet baba ısmarlar mı?
Bak güzel kardeşim, doğru düzgün anlat şunu. Hani sen kuryeliğe girmiştin, ara vermiştin.
Evet. Verdim.
O ara ne yaptın?
Ne yaptım işte, anlatıyorum anlatıyorum ama anlamıyorsun ya. Bak şimdi, şimdi çok kızdılar dedim ya. Ben de Zeyno üzülür diye dediler. Beni, beni tehdit ettiler. Beni tehdit ettiler biliyor musun? Sen haberin var mı? Zeyno üzülür diye. Ben de tabii haliyle göre gelemedim bir daha. Çıkamadım seferlere, kapalı çarşı seferlerine. Bir de Nimet'le anlaşma yapmıştım. Birinci kapalı çarşı anlaşması.
Bak, tadı kaçtı artık. Kim bu melek?
Ya diyorum ya, Melek benim Zeyno'mun annesi, annesi çok müthiş bir insandır. Bak saçları böyle güzel, öyle güzel ki böyle dağılıyor.
Lan sen bizimle dalga mı geçiyorsun?
Ne vuruyorsun ya?
Bak şunu doğru düzgün anlat, kes tıraşı. Yoksa nezarete atacağım. Suçüstüsün zaten. Gözaltı süreni arşa çıkartırım. Nöbetçi mahkemeye attığım gibi.
Komiserim sakin, sakin, sakin bir dur. Ben şimdi çözeceğim bunun dilini.
Niye böyle fevri?
Bak kardeş, belli ki sen bu çetede mühim adamsın.
Yok ya, beni kimse ciddiye almıyor ya.
Seni sıkı kollamışlar bu zamana kadar.
Kim?
Ama bugün sana kim deli numarası yap, salarlar, serbest bırakırlar dediyse yalan. O iş yaş. Biz bu numaraları yemeyiz.
Tamam da siz hep çok sinirlisiniz ama ya. Ben deli değilim ki. Kim bana deli diyor ya?
Anladım. <laughs> Siz benim kordondan bahsediyorsunuz değil mi? Kordon bana dolandı ya. <laughs>
Kordon İzmir'de, bırak onu.
Biliyorum ben. Filmlerde gördüm. Midye dolma da var orada. Buraya get- getirebilir miyiz?
Senin arkan sağlam, anladık onu. Yıllar önce ifade verdim, dayak yedim demişsin. Tek bir sabıka kaydın yok.
Şey, memur bey, kardeşim, beyefendi. O, o konu başka, onu... Onu açmasak olur mi? O bambaşka bir şey, hiç böyle değil, böyle bir şey değil yani. Olabilir mi? O konuyu açmasak, anlatmasam.
Geldim ben, buradayım, geldim.
Kadir, oğlum.
Buradayım, geldim.
Oğlum.
Üzülmeyin, üzülmeyin.
Elleri kırılsın.
Acımadı. Acımadı.
Oğlum.
Acımadı.
Oğlum benim. Canım benim.
Baba. Baba senin burana ne oldu baba? Burana ne oldu baba? Acıdı mı burası? Ne oldu buraya baba?
Yok oğlum. Yok, acımadı. Sen geldin ya sağ salim. Hiç acımadı canım oğlum benim. Hiç acımadı.
İyi baba, iyi baba. Lütfen artık eve girelim baba. Olur mu Asaf Beylerle baba barışalım lütfen baba.
Artık burada kalamayız oğlum. Seni bekledik. Gidiyoruz biz.
Baba burası bizim artık evimiz değil mi baba burası?
Türkan, babanın kalp ilaçları mutfakta kaldı.
Babam.
Git bir daha iste.
Babam. Babam kalbim mi acıdı babam? Babam kalbim mi acıdı babam? Babam. Babam. Babam iyi misin babam?
Açın şu kapıyı be! Kalbi var diyorum, açın kapıyı, ilaçları alıp çıkacağım sadece.
Ne istiyorsun kız yine?
Babamın ilaçlarını istiyorum, anlamıyor musunuz siz? Kalp hastası adam. İlaçlar içeride kalmış, bir koşu alıp geleceğim hemen.
Beyefendilerin gözüne gözükme, kırarım o bacaklarını. Al gel ne alacaksan.
Ben ne yapayım şimdi senin o namussuz kızını? O zavallı garibana yaptırdığımın aynını yapayım mı? İster mi o edepsiz kızın? İster mi ha? Cevap ver. Cevap ver sana diyorum ahlaksız.
Bağırma Asaf, duyacaklar şimdi.
Bir herkesin duyup bizi tefe koyması eksikti. Şu rezilliğini hele bir kişi öğrensin de Asaf Bey'in kızı yarım akıllı bahçıvanın oğluyla yatıp kalkmış desin.
Asaf.
İzle, izle. Ne yaptığını gör. Senin o kızın yapmış. Tutmuş herifi elinden ahıra götürmüş. Sabah bunları izledim de bir şuuruna haberlere çıkmayalım diye üstünü kapattım. O garibanın da kafası çalışmıyormuş diye salıyorlarmış zaten. Sabıka kaydını kuydunu sildirip kapatacağım bu defteri.
Türkan? Türkan bizi dinliyor baba.
Tut şu kızı tut. Hadi tut şunu. Koş.
Baba.
Baba?
Baba <laughs> kalbim acıdı baba.
Yardım etsenize. Yardım edin, kocam ölüyor.
Ama böyle olmaz ki. Sana sabıkanı sildirmişsin dedik. O iş öyle değil dedin, sustun. Anlatmadın bir şey.
Yok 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 ben anlatamam. Melek anlatmamı istemez.
Yine melek, yine melek.
Sen Melek'ten çok mu korkuyorsun? Ne yapar anlatsan Melek sana?
Melek çok üzülür. Ben üzmek istemem Melek'i. Sen üzmek ister misin mesela sevdiğin birini? İnsan sevdiğini hiç üzer mi yani? Sence? Memur, sizce yani? Mesela insan sevdiği insana kıysa bile insan o kıydı diye hiç gider ona kıyar mı yani? Ol, olur mu? Senin de çocuğun var. Öyle değil mi? Yenge hanım mesela kıyar mısın yenge hanıma? Adı ne Ç- çocuğun?